Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arıza kodlarımız bunlar. Araçta geç çalışma, stop etme, gaz yememe, çekiş zayıflığı, tekleme gibi sebepleri bu arızalardan yapar. Bazen hepsini bir vermeyebilir. Bir iki tanesini verebilir, bir tanesini verebilir. Arızalı yüksek basınç pompası bakın bu şekilde X koyduğum yerde bayağı bir düşük. Marşa basarken 12.000 üzerinde olması gerekiyor. Bu şekilde baktığımız zaman şu anda araç çalışıyor. İstenen değerlerle aracın ölçtüğü değerler bir değil.
أيوه شغل.
Bakın alttaki bayağı bayağı bir düşük. Bu araçta stop etme, gaz yememe bir sorun var. Aşırı bir şekilde çekişi düşük. Motor dengeli değil. Bakın alttaki değerler üsttekinden bayağı bir geride. Bakın şu anda araç çalışıyor. Evet, yavaş yavaş bu şekilde gaz yemediği zaman stop ediyor. Tekrar çalıştırdık. Bakın alttaki değer bayağı düştü. Sonra sıfırlanıyor.
Yok,
Araç stop etti.
صفر.
Şimdi arkadaşlar yüksek basınç pompasını taktık. Yüksek basınç pompasını.
شغل.
Yakıt basınç pompasını bayiden sıfır aldık arkadaşlar.
بس.
Bakın kaçırıyor. İade edeceğiz. Bugün bu araç bizi bayağı bir uğraştırdı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 tane çıkma pompa aldık. Üçü de bozuk çıktı. En dördüncüsünü yeni aldık, sıfır. Sıfır benzin kaçırdı regülatörün contasından. Geri çevirdik. Son bir tane vardı ellerinde. O bir taneyi de taktık. Öbürünün de regülatörü bozuk çıktı. En son regülatörü değiştirdik. Eskisinden regülatör aldık. Yenisine koyduk. Yani sıfır parçada bile hata çıkıyor. 1500 dolarlık yüksek basınç pompası bile arıza yapabiliyor. Yani sıfır olmasına rağmen nereden baksanız yani 25.000 TL civarı. 25-27.000 TL. Bütün günümüzü böyle boşu boşuna harcadı. Şu anda tek marşta çalışıyor arkadaşlar. Bir arızalanması kaldı. O da 5 numaralı bobin arızalı diye. Evet arkadaşlar, bu şekilde sağlam pompa kontağı açar açmaz direkt 12.000'den başlaması gerekiyor. Çalıştırdığımız zaman biraz fazla yükselip sonra ikisi bir dengeleniyor. Sağlam pompa, yeni pompa bu şekilde olması gerekiyor.